İlem eyyühel aziz. Hilkat şeceresinin, hilkat ağacının meyvesi insandır, semeresi insandır. Malumdur ki semere bütün eczanın en ekmeli ve kökten en uzağı olduğu için bütün eczanın hasiyetlerini, meziyetlerini havidir. Ve keza hilkat alemin ille-i gayeye hükmünde olan çekirdeği yine insandır. Sonra o şecerenin semeresi olan insandan bir tanesini şecere-i İslamiyet'e çekirdek ittihaz etmiştir. Demek o çekirdek alem-i İslamiyet'in hem banisidir hem esasıdır. Fakat o çekirdeğin çekirdeği kalptir. Kalbin ihtiyacat saikasıyla, alemin envaıyla, eczasıyla pek çok alakaları vardır. Esma-i Hüsna'nın bütün nurlarına ihtiyaçları vardır. Dünyayı dolduracak kadar o kalbin hem emelleri hem de düşmanları vardır. Ancak gani-i mutlak ve hafız hakiki ile itminan edebilir. Ve keza o kalbin öyle bir kabiliyeti vardır ki bir harita veya bir fihriste gibi bütün alemi temsil eder ve vahid ehadden başka merkezinde bir şeyi kabul etmiyor. Ebedi, sermedi bir bekadan maada bir şeye razı olmuyor. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında İslamiyet ile iska edilmekle imanla intibaha gelirse, nurani misali alem emirden gelen emir ile öyle bir şecere-i nurani olarak yeşillenir ki onun cismani alemine ruh olur. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateş ile yanması lazımdır. İnsanın çekirdeği olan kalp, ubudiyet ve ihlas altında İslamiyet ile iska edilmekle imanla intibaha uyanıklığa getirilirse, uykudan uyandırılırsa, nurani misali alem emirden gelen emir ile öyle bir secere-i nurani olarak yeşillenir ki onun cismani alemine ruh olur. Eğer o kalp çekirdeği böyle bir terbiye görmezse kuru bir çekirdek kalarak nura inkılap edinceye kadar ateş ile yanması lazımdır. Ve keza o habbe-i kalp için pek çok hizmetçi vardır ki o hadimler kalbin hayatıyla hayat bulup inbisat ederlerse kocaman kainat onlara tenezzügah ve seyrengah olur. Hatta kalbin hadimlerinden bulunan hayal mesela en zayıf, en kıymetsiz iken hapiste ve zindanda kayıtlı olan sahibini bütün dünyada gezdirir, ferahlandırır ve şarkta namaz kılanın başını Hacerül Esved'in altına koydurur ve şehadetlerini Hacerül Esved'e muhafaza için tevdi ettirir. Madem Beni Adem kainatın semeresidir, Meyvesidir. Ademoğlu kainatın meyvesidir. Nasıl ki bir harmanda başaklar dövülür, tasfiye neticesinde semereler istibka ve iddihar edilir. Binaenaleyh haşir meydanı da bir harmandır. Kainatın başak ve semeresi olan Beni Adem'i intizar etmektedir.